Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ala ma ellefehu şeyh. Şeyhin telif ettiği üzere. Ala harfi cer, ma mevsul, ellefehu şeyh e, sıla olmuş oluyor. Ala carratun harfi cardır. Ve ma mevsuletun. Ma ise mevsuledir. Ev mevsufetun ya da e, vasıflanandır. Bir sıfat ile vasıflanan konumundadır. Vel mevsufu fakat ittifakan. İttifakla sadece mevsuf denildiği de olmuştur. Vel mevsulu fakat indel cumhur. Lakin çoğunluk alimin görüşüne göre çoğunlukla mevsul de denilmiştir. Ev ya da ma'a sılatihi, mevsulle beraber, sılasıyla beraber indel hacib, inde İbnül Hacib rahimehullah'a göre e, mevsuftur. Yani bu şekilde gelmiştir. Ala ma lefehu şeyh e, İbnül Hacib sılasıyla birlikte mevsul olduğunu söylemiştir. Bu ma edatının, ma harfinin. İnkâne mevsulen, eğer mevsul olursa ismiyen, ismi olan e, bir e, isme benzerlik bulunan bir me- mevsul söz konusuysa ve huve o da ma la budde, onun için mutlaka gereklidir ki lehu min sılatin, hem bir sıla gereklidir ve aidin, hem de ait bir zamir gereklidir. Sılaya dönecek olan. Ev ya da ma la yutimmu cüz'un minel kelamil ibhamen. İbhamdan dolayı, belirsizlikten dolayı e, kelamın bir cüzü tamamlanmamış da olabilir bazı alimlere göre. Ev ya da ma'a sılatihi, sılasıyla birlikte fi tevilil müfred, müfred tevilindedir. Ve takdir, o zaman takdir de şöyle oluyor. Ala te'lifi şeyhi iyyaha. Şeyhin telifi üzere ki o telif manasında. İnkâne mevsulen harfiyen, şayet harfi olan bir mevsul olursa ve huve o ma yu'evvelu ma'a sılatihi, sılasıyla birlikte tevil edilir bir mastar. Mastar ile tevil edilir. Yani şeyhin onu telif etmesi gibi. O zaman ne oluyor? Mecrurun mahallen. Mahallen mecrur oluyor bir ala. Ala başta harfi cer. Telifi şeyhi iyyaha ya da ala ma, ma ellefehu şeyhu komple E, onun mecruru konumunda oluyor ala ile. Ve cerruhu bil kesri, cerresi de kesre ile oluyor. Vel caru vel mecrur. Car ve mecrurla birlikte zarf-ı müstekar, zarf-ı müstekar olmuş oluyor. Mensubun mahallen, mahallen mensup oluyor. Ala ennehu halun. Çünkü hal olduğu için, bir açıklayıcı cümle gibi olduğu için minel faili, failden dolayı, yani fail sebebiyle açıklayıcı bir hal konumunda oluyor. El caru vel mecruru, yani ala ma ellefehu şeyhu, ikisi birlikte. Vel amilu fi nafsihi fi nasbihi, onun nasbesindeki amil amilun lafziyun kıyasiyun. Lafzi kıyasi bir amildir ki ve huve, o da el fi'lul müstenbatu minel cari vel mecrur. Harfi cer ve harfi mecrurdan istinbat edilmiş, delil getirilmiş, ortaya çıkarılmış bir fiildir. Gizli bir fiil. Ve yecuzu en yekune sıfaten saniyeten. İkinci sıfat olması da caizdir. Ma ellefehu derken. Ev halen ya da hal olması da caizdir. Ba'de halin, halden sonra hal olması caizdir. Li ismi inne. İnnenin ismi için. Ve eydan aynı şekilde yecuzu caiz olur. En yeteallaka bi mi'etil muahhar. Tehir edilmiş, sona getirilmiş yüz sayısına da müteallik olur. Li tevilihi bi ma'dudetin. Sayılmış manasındaki e, onun teviliyle e, bu şekilde bir mu- muallaklık, müteallıklık söz konusu olabilir. İ'lem bil ki ennel camide, şüphesiz ki camit olan, türemiş olan bir unsur. İzâ uvvile bil müştakki, eğer müştak, türemiş olan ile tevil edilirse yekûnu fi hükmihi, yine türemiş hükmünde olur. Ve alem ve bil ki enne ma, şüphesiz ki ma edatı caet ala isna aşara vecihen. on iki tane vecih üzere gelir. Fi seb'atin minha ismiyetun. Onlardan yedi tanesi ismiyedir. Ve fi hamsetin harfiyetun. Geriye kalan beş tanesi de harfi, harfiliktir. Harfilik için gelir. Ve la yeliku zikruha huna. Bunun zikrini burada yapmamız uygun düşmez. Çünkü küçük muhtasar bir kitaptır. Eğer tafsilatlı anlatırsak bayağı konu uzayacaktır diye. Ellefe amilun lafziyun kıyasiyun. Lafzi kıyasi bir amildir. Fi'lu madin. Çünkü fiili mazidir. Ellefe yüellifu. Mebniyun lafzen, lafzen mebnidir alel fethi. Fetha üzere. Liennel fi'lil madi. Çünkü mazi olan fiil mebniyun alel fethi lafzen. Lafzen fetha üzere mebni olur. Ev mahallen ya da konum olarak. İlla ancak İzâ ittasala bihi damirul lezi.
Eğer bir zamire ittisal ederse, bitişirse ki o zamir ki ellezî yudammu bihi ahiril fiil. Fiilin ahirine bitiştirilmiş zamir olacak. Yani muttasıl zamir olacak. Ev yeskune ya da sakin olur. Feyubna, dolayısıyla o zaman bina edilir. Ala dammi, damme üzere, ev ala sükunin ya da sükun üzere e, mebni kılınır. Bu gibi e, durumdan dolayı. Zamire bitişip ya da bitişmeme durumuna göre. El-ha'u, ellefehu, oradaki ha zamiri ismun müfredun marifetun, müfred marife bir isimdir. Li'ennehu damirun, çünkü zamirdir. Barizun, barizdir, açık gelmiştir ellefehu. Mensubun, mensuptur. Açıktan gelmese de mahalli konum olarak. Muttasilun, bitişiktir. Mebniyun lafzen, lafzen mebnidir. Bir dammi, damme ile mebnidir. Mensubun mahallen, ama mahallen mensuptur. Bil fethi, fetha ile ala ennehu mef'ulun bihi. Çünkü mef'ulun bihidir. Mef'ulun bihi olmak üzere. Sarih, sarih bir mef'ulü bih. Li ellefe, ellefe fiili için. Kuddime alel faili, fail üzere takdim edilir. Vücuben, vacibi olarak. Liennel mef'ule, çünkü mef'ul izâ kâne damiran muttasilen, eğer muttasıl bir zamir ise, vel faile muzharan, fail ise muzhar ise, yani açık bir şekilde gelmişse, yecibu takdimuhu, onun takdim edilmesi, öne geçirilmesi vaciptir, gereklidir. Kema yecib, yecibu takdimul faili alel aks. Tam tersi üzere failin de takdim edilmesinin vacip olması gibi. Vel amilu fi nasbihi, onun nasbesindeki amil ise mahallen, mahallidir. Amilun lafziyun kıyasiyun, lafzi kıyasi bir amildir. Ale tafsili sabik, sabik olan, öne geçmiş olan ayrıntılı anlatıya göre. Ev ma'neviyyun, ya da manevi bir amildir. Ve huve kevnuhu mef'ulen. Mef'ul olması sebebiyle manevi bir amilde diyenler olmuştur. İnde ba'dil küfiyyin, bazı küfilerin yanında huve huve Ahmet. O da küfilerden Ahmet isimli bir alime göre. Vel cümletu, buradaki cümle el fi'liyetun, fiili cümledir. Ellefehu derken fiil, fail, mef'ul içerdiği için fiili bir cümledir. Mecruratun mahallen, mahalli olarak, konum olarak mecrurdur. İnkânet sıfaten, eğer sıfat olarak alınırsa. Ev mah ev la e, mahalle leha minel i'rab, ya da i'rabda mahalli olmaz. İnkânet sılaten, sıla olarak kabul edilirse. Çünkü sıla cümlesi i'rabda mahalli olmayan cümleler arasındaydı.
Burada duralım inşallah. Allahu Teala sizleri de bizleri de müstefid ve müstefad eylesin. Eğer bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.